Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun romantik görüntülerinden, romantik akşam yemeğinden özel karelerle geldim arkadaşlar. İkilinin en romantik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem karelerinden hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.